Arkadaşlar merhaba. Ee, bir saat önce Dynamike'ı yirmi rank yaptım videosu atmıştım. Ee, bugün yapmıştım zaten bir saat önce. Yapar yapmaz attım. Şimdi de şimdi ise Max yapacağız. yirmi rank. Bu bugün belki bir tane daha video gelebilir. Macy'nin yirmi rank yaptım videosu. Hayır, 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 hayır. En iyisi savaş. Burada bir maç kazanırsak kazandık. Hmm, karşıya iyiler mi gelmiş? yirmi rankım bu. Of ya. Ama iyi gidiyorduk.
Why is everyone so slow?
Hemen gidelim. Hayır, hayır, hayır. İyi, iyi, iyi. Biraz hareket dostum. Of of, iyiydi. Bella gol attı. Bella gol attı. Gol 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 ve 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 yirmi rank Messi yaptım. Hemen o biri telefondan çekeyim.
Ve artık yirmi rank Max'imiz var. Kutuyu da açayım. Ender. Ender'den başka zaten bir şey çıksa saçlarım. Bir de bu Dynamike hocamızı çekelim. Kanki atacağım. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bay bay.